Evet, akıllı saatler gerçekten EKG'yi doğru bir şekilde çekebilir. EKG doğru çekmesi doğru bir analiz yaptığı anlamına gelmiyor. Yani akıllı saatinizde atrial fibrilasyon uyarısı gördüğünüzde "Aa, ben ritim bozukluğuna girmişim" demeyin. Çünkü akıllı saatten EKG analizi aslında çok iyi değil. Peki akıllı saatten EKG daha iyi analiz edebilmesi için ne yapabiliriz? Öncelikle çekim esnasında sakin olmalıyız. O an çok heyecanlıysak ve parmağımız titriyorsa bu EKG'nin yanlış algılanmasına neden olabilir. Yine stres, panik ve heyecan yüzünden nefes alışverişimiz ciddi düzensizse bu da EKG'yi etkileyebilir ve akıllı saatinizin ritim bozukluğu uyarısı vermesi neden olabilir. Yine de diyelim ki akıllı saatte çok düzgün bir şekilde EKG çektiniz. EKG'deki erken atımlar, ekstra sistoller, teklemeler yanlışlıkla atrial fibrilasyon zannedilebilir. Yani ritminiz normalken de ritim bozukluğunuz yokken de akıllı saat ritim bozukluğu uyarısı verebilir. Bu tamamen sizi uyarmak içindir. Ama atrial fibrilasyon bizim için ciddi bir ritim bozukluğudur. Eğer atrial fibrilasyon uyarısı verdiyse mutlaka bu çıktıları doktorunuza götürmelisiniz. Demek ki neymiş? Akıllı saatleri kullanabiliriz. Akıllı saatlerin çektiği EKG hekimimizle paylaşabiliriz. Akıllı saatlerin daha düzgün çekim yapması için daha dikkatli bir şekilde EKG çekebiliriz. Ama buna rağmen akıllı saatler EKG bozuk uyarısı verdiğinde hemen telaşa kapılmamalıyız. Akıllı saatler iyidir ve tıpta gerçekten yeri vardır. Ama akıllı saatinizden çıkan uyarılar sizi tedirgin etmesin. Lütfen bu konuda doktorunuza danışın.